Merhabalar. Bugün sizlerle hisse senetleri ürüne genel bakış ekranıyla işlem ekranı üzerinden geçeceğiz. Ürüne genel bakış ekranına, izleme listesi üzerinden işlem yapmak istediğimiz şirketin üzerine tıklayarak erişim sağlayabiliyoruz. Ayrıca arama tuşuna basarak senet arama çubuğu üzerinden kısa kod veya şirket ismi yazarak arama yapıyoruz ve çıkan sonuca tıklayarak yine aynı ekrana erişim sağlayabiliyoruz. Seans açıksa, en üst kısımda geçen ekran üzerinden anlık fiyatı, bir altında seans kapalı ve Amerikan kıymeti ise pre-market veya after hours seanslarda geçen fiyatları görüntüleyebiliyoruz. Bir altındaki kısımdansa alış-satış fiyatları, gün içi en yüksek ve en düşük seviyesi, 52 haftalık en yüksek ve en düşük eriştiği fiyat gibi farklı verilere ulaşabiliyoruz. Sayfayı aşağı sürüklediğimizde çizgisel bir grafik görüntüleyebilirsiniz ve bu grafiğin zaman dilimini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Aşağı doğru sürüklemeye devam ettiğimizde şirket nezdinde yakın zamanda yayınlanan haberleri görüntüleyebilirsiniz. Biraz daha aşağı sürüklediğimizde hisse hakkında temel bilgiler ve getirileri görüntüleyebiliyoruz. Ekranı aşağı sürüklemeye devam ettiğimizde ise temettü dağıtımı gibi kurumsal faaliyetleri etkinlikler başlığı altında görüntüleyebiliyoruz. Sayfanın en sonuna geldiğimizde ise görüntülediğimiz şirkete benzer ve ilgilenebileceğimiz şirketleri görüntülüyoruz. Sayfanın en üstüne geri geldiğinizde piyasa derinliği tuşuna tıklayarak eğer seviye 1 veri aboneliğiniz bulunuyorsa en iyi alış-satış kademesini anlık görebilirsiniz. Eğer seviye 2 aboneliğiniz bulunuyorsa en iyi 5 alış-satış kademesini görebilirsiniz. İşlem yap ekranına tıkladığımızda ise hisse senedi emir iletimi ekranına erişiyoruz. Bu ekranda oklar yardımıyla değişiklikler yapılabildiği gibi üzerine tıklayarak da seçenekleri görüntüleyebilirsiniz. Limit tuşuna tıkladığımızda farklı emir tiplerini liste şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Aktif fiyattan işlem yapmak istersek piyasa tuşuna tıklayarak sonrasında adet sayımızı girip emir ver dediğimizde emir iletilir. Limit emir örneğimize geri geldiğimizde ikinci alandan alış veya satış seçeneğini seçebiliyoruz. Dikkat edeceğiniz üzere emir ver tuşu alış ekranında mavi, satış ekranında kırmızı oluyor. Emir vermek istediğiniz fiyatı yazdıktan sonra adet bölümünde bulunan hesap makinesi tuşuna tıklayarak istediğiniz nominal büyüklüğü yazıp uygula derseniz lot sayısını sisteme hesaplattırabilirsiniz. Süre kısmında ise iptal edilene kadar günlük, haftalık veya spesifik tarihe kadar geçerli olacak emir bırakabilirsiniz. Bu örnek için iptale kadar geçerli emir tipiyle devam edeceğiz. Uzatılmış saatleri açtığımızda ise Amerika'da pre-market ve after hours seanslarda işlem iletebiliriz. Kar al, zarar durdur ekranı üzerindense kar almak veya zarar durdurmak istediğimiz seviyeleri buradan belirleyebiliyoruz. Kar al veya zarar durdurun üstüne tıklarsak fiyat haricinde yüzdesel, kademe sayısı veya dolar bazlı kar zarar durumuna göre emir bırakabilirsiniz. Örneğin yüzdesel seçeneğini seçip %8 karda kapatmak isterseniz bu şekilde de iletebilirsiniz.
Ayrıntıları göster kısmındansa işlem için ödenecek ücretleri görebiliyoruz ve üzerine tıkladığımızda minimum komisyon tutarı ve hacim bazlı ne kadar kesinti olduğunun detaylarını görüntüleyebiliyoruz. Yine aynı ekran üzerinden işlemin nominal büyüklüğünü ve hesabımızda bulunan nakit değerini görüntüleyebiliyoruz. Emir vere tıkladığımızda emri son kez gözden geçirebileceğimiz bir onay ekranı çıkmakta. İptal et tuşundan iptal edebilir veya onayla tuşundan emri iletebilirsiniz. Yukarıda bulunan info tuşuyla işlem koşulları ekranına erişebiliyoruz. Karşımıza çıkan ilk ekran işlem oranları ekranı üzerinden ödeyeceğimiz işlem komisyon detayını görüntüleyebiliyoruz. Maliyetler ekranındansa pozisyonu açarken ve kapatırken ödeyeceğimiz tüm maliyetleri detaylı bir şekilde görüntüleyebiliriz. Hizmet maliyetlerinin altından açılış ve kapanışta ödeyeceğiniz komisyon, spread maliyeti yani borsada alıcı ile satıcı arasındaki makas ve son olarak SEC takas harcı bedelini görüntüleyebiliyorsunuz. Enstrüman ekranındansa kıymetin risk derecesi, kademe büyüklüğü, bu kıymetteki pozisyonumuzun ne kadar teminata sayılabileceğini görüntüleyebiliyoruz. Son olarak platform saat ayarınız doğruysa, ekranın en altında bulunan saatleri platform saat diliminde göster seçeneğini aktifleştirerek kıymetin işlem saatlerini yerel saatinize göre görüntüleyebilirsiniz. İşleme geri dönecek olursak, emir ver tuşuna tıklayıp emir onay ekranını da onayladıktan sonra emriniz iletilecek ve emrinizin iletildiğine dair uyarıları görüntüleyeceksiniz. Emir ekranımızda hem kar al hem zarar durdur emirlerimiz bulunduğu için ilettiğimiz limit emrin üzerinde iki adet eğer gerçekleşirse ibareli zarar durdur ve kar alış emirlerinin de iletildiğini görüntüleyebilirsiniz. Ekranımızın sol alt tarafında bulunan işlem tuşuna tıklayarak Wells Fargo kıymetinde iletmiş olduğumuz emirleri görüntüleyebiliyoruz ve ok tuşuna tıklayarak da 3 emri ayrı ayrı görüntüleyebiliyoruz. A, S sütunu emrin alış veya satış emri olduğunu belirtir. U uzun yani alış emri, K ise kısa yani satış emri olduğunu gösterir. Ekranı sağa doğru kaydırdığınızda ise emir tipi, miktarı ve fiyatı gibi bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. Bekleyen emrin üzerine tıklayıp emir iptali, değişikliği, bilgileri, aynı kıymette yeni emir, izleme listesine ekleme, grafik, fiyat uyarısı, ürünün işlem koşulları ve genel bakış ekranı ve son olarak opsiyon stratejileri ekranına kolayca erişim sağlayabilirsiniz. Başka bir örneğe bakacak olursak, hesabımızdaki dolar bakiye ile euro kıymetlerde işlem iletebiliyoruz. Kıymetin işlem ekranına gelerek piyasa emir kipiyle bir lot alış için emir ver tuşuna tıkladığımızda, emir onay ekranını ve işlem için ödeyeceğimiz ücretle işlemin nominal büyüklüğünü görüntüleyebiliyoruz. Onayla tuşuyla emri ilettiğimizde öncelikle emrin iletildiğini, sonrasında da işlem onayı uyarısını görebiliyoruz. İşlem onayı bildiriminde ödemiş olduğumuz 5 euro komisyon haricinde dolar bakiyemizin hangi kurdan euroya çevrildiğini de görebiliyoruz.
Kapat diyerek işlem ekranı altında bulunan pozisyonlar ekranına geldiğimizde, pozisyonların altında Rheinmetall pozisyonumuzu görüntüleyebiliyoruz. Sütunları sağa doğru kaydırdığımızda pozisyon hakkında detaylı bilgilere erişebiliyoruz. İşlem kar zarar durumunda ise hem euro hem dolar bazlı kar zarar durumumuzu görüntüleyebiliyoruz. Bu tutar, anlık veri aboneliğiniz varsa kıymetin anlık fiyatına göre güncellenir. Ancak aboneliğiniz yoksa tutarı gecikmeli fiyatla hesaplar. Kar zarar tutarı ayrıca açılış ve kapanışta ödeyeceğiniz komisyonları da hesaplamasına dahil ederek bir tutar belirtir.